Gündemin son on iki saatte en çok aratılan konusu bu oldu. E tabi maaş yüksek olunca merak eden de çok oluyor. Beni az çok tanıyorsunuz. Eski aboneler iyi tanır. Yeni abonelerime de iki cümleyle kendimi tanıtayım, öyle geçeyim videoya. Videolarımı kesinlikle tarafsız olarak yaparım ve haksızsa tepkimi gösterir, haklıysa destek veririm. Kim olursa olsun. Yani kesinlikle bir partiyi savunmam. Bu videoda da aynı tavrı takınacağım. Konumuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşı olduğu için de bunun üzerinden yürüyeceğim. Çünkü iki bin on dokuzun da yine en çok konuşulan konusu Erdoğan'ın maaşı olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin on dokuz maaşı yapılan zamla beraber yetmiş dört bin beş yüz lira olmuştu. iki bin yirmi yılında ise iki bin yirmi yılına ait Cumhurbaşkanlığı bütçe teklifine göre Erdoğan'ın aylık maaşına yedi bin T L zam yapıldı ve yeni maaşı seksen bir bin iki yüz elli liraya yükseldi. Bir asgari ücretinin maaşıyla kıyasladığımızda yaklaşık asgari ücretin otuz beş katına denk geliyor. Tamam, çok ciddi bir rakam. Ama şimdi tarafsız olarak şahsi yorumu yapmak istiyorum. Kızmayın, küsmeyin. Görüşlerinizi yorum kısmından sizler de paylaşabilirsiniz. Tek ricam saygı çerçevesinde olsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşı seksen bir bin iki yüz elli T L. Sizce emeklerinin karşılığı seksen bir bin iki yüz elli T L ediyor mu? Burada bir ülkenin en üst yöneticisinden bahsediyoruz. En kritik kararların altında imzası olan en yetkili kişi. Sürekli tehdit altında, her şeye yetişmeye çalışan ve dünyayı dize getiren bir liderden bahsediyoruz. Ülkemizi asırlardır görmediği saygınlığa kavuşturan bir lider ve maaşı seksen bir bin iki yüz elli T L. Rakam hala büyük gözüküyor değil mi? Şimdi o rakamı nasıl küçültüyorum bakın. Az önce size bir ülkenin liderinden ve maaşından bahsettim. Gelelim başka bir isme ve aldığı maaşa. Bu vesileyle de kendisine çok çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım bir an önce eski sağlığına kavuşur, tekrar sahalara döner. Fatih Terim. Aylık maaşı kaç para hiç merak ettiniz mi? Hazır olun. Fatih Terim'in iki bin on dokuz yılı bir sezonluk maaşı on sekiz milyon T L. Bakın siyaset yapmıyorum ya da Fatih Terim'in maaşını tartışmıyorum. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı ve bir takımın teknik direktörünün maaşını kıyasladım. Orta kalitede bir futbolcunun bir sezonluk maaşını söylememe gerek yok sanırım. Eğer bir şeyleri eleştirecekseniz lütfen adaletli olarak eleştirin. Benim yıllar önce çalıştığım herkesin tanıdığı ünlü bir firma. Bir tane direktörün maaşı yirmi bin T L civarındaydı. Ve o iş yerinde dokuz on tane direktör vardı. Kurumsal bir şirket ve yirmi bin T L maaş. Yıl kaç biliyor musunuz? iki bin on. Bundan tam on sene önce yani. Bir cumhurbaşkanı maaşı otuz beş asgari ücretlinin maaşı ediyor ama otuz beş tane asgari ücretliyi o koltuğa oturtsan bu işi yapabilir mi diye bir sor kendine. Hazır bol bol fırsat varken eleştiri kadar güzel bir şey yok ama yeri ve zamanında yapıldığı sürece. Sırf saldırmak, karalamak için bu yola başvuracaksan yapma. Ve özellikle belirteyim, bu videonun altında Erdoğan şöyle çaldı, böyle çırptı gibi yorumlar yazmayın lütfen. Çünkü ben burada Erdoğan'ın çaldısı çırptısını anlatmadım. Çünkü ben burada bu videoda Erdoğan'ın çaldısını, çırptısını anlatmadım. Burada bir cumhurbaşkanı için seksen bir bin lira maaş çok değil mi ya kısmını ele aldık. Heh, bir asgari ücretlinin iki bin üç yüz lira maaş alması ne kadar adaletli, orası ayrı bir konu. O maaşla geçinebilen varsa formülünü buradan bizimle de paylaşsın. Ama bana Cumhurbaşkanı maaşı o kadar olur mu demeyin. Burada küçük bir market değil, ülke yönetiliyor. Yeter ki Türkiye'mizi başka ülkelere peşkeş çekmesin başa gelenler. Sonuç olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tapulu malı değil o koltuk. Oraya hangi partiden bir başkan gelirse gelsin aynı maaşı alacak. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Ben yine burada tarafsızca, adil şekilde her şeyin tartışılabildiği yeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Sizlerden tek ricam bu yolda bana destek vermek için kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.